Oh! Çok pis bir dönüştü. Birazcık şurayı yağlayalım. Paslanmış, inanamıyorum. Hiç paslanmaz da. Dondurmacı. Para. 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 Na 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 na. Güzel çiçeklerim. Çok güzelsiniz. Menümüz var, menümüz. Menümüz, menümüz. Aslında herkes de menü olur ama. Menümüz var. Aklı yok bunun gerçekten. Sınıf sınıf. Deli. Düşün Gloria, düşün. Ne yazabilirim başlık olarak? Bence benim gibi hot dog yaz. Sus bakayım.